Sanırım buraya kadar. Sizi yarı yolda bırakmak istemezdim.
Zehra! Zehra!
Ama biz devam edeceğiz. Senle ya da sensiz.
İçimde öyle kocaman bir boşluk hissi var Zehra. Sanki hayatla bir bağım kopmuş gibi.
Her şey için çok teşekkür ederim.
Doğru cevapları almak istiyorsan doğru soruları sormalısın.
Saf değiştirmenin nedeni aşk mı?
Evet.
Benden bir şey daha gizlediğini düşünüyorum.
Hayır.
Bana bak. Yalan söylemeyi bırak artık.
Benim bir kızım var Serdar.
Seni şu anda dünya üzerinde koruyabilecek tek güç Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir.
Heyecanını seviyorum ama acele işe şeytan karışır.
Sen bana kal mı diyorsun?
Gitme diyorum.
Bana tek bir sebep söyle.
Teşkilat Pazar günü TRT 1'de.